Ee, Ankara'ya baktığımızda, aslında Türkiye'ye baktığımızda Orta Doğu politikasında birçok ülkeye ayak bağı olmuş durumda Türkiye. A K P yönetimiyle beraber, A K P M H P koalisyonuyla beraber. Şöyle ki e, Kürtlerin e, Orta Doğu'da uluslararası çelişkilerden çok iyi faydalandığının ayrımında. Bu birinci Körfez Savaşı'nda, doksan bir Körfez Savaşı'nda da öyle oldu. iki bin üç Körfez Savaşı'nda da öyle oldu. Ee, Saddam Hüseyin sonrası Irak'ta da böyle oldu. Ee, Suriye'de e, iki bin onda, Mart iki bin ondan beri, on beş Mart iki bin ondan beri başlayan iç savaş sürecinde Suriye'deki e, bütün bölgeler alt üst olurken Kuzey ve Doğu Suriye'nin nasıl korunduğu, nasıl işlendiği, nasıl bir sinerji yaratıldığı, onun farkında. Yani Kürtlerin e, diplomasiyi çok iyi yürüttüğünü e, biliyor ve bunu e, bir şekilde Suriye'de frenlemeye çalışıyor, engellemeye çalışıyor. O yüzden e, nasıl ki Libya'da ikiye, Libya'yı ikiye bölünmesinin sebebi Türkiye ise, e, orada Libya'ya tarihin ilerlemesine ayak bağı olduysa, Türkiye şu anda da Suriye'de en önemli suyu bulandıran güç, en önemli ayak bağı olan güç, Şam'ın ayağına e, taş bağlayan güç. Niye onu yapıyor? E, çünkü dış politikasını e, üniter olarak Sünni Türk e, inşasına e, adamış durumda ve bunu halen sürdüreceğini varsayıyor. Dünya değişirken, e, uluslararası dengeler değişirken bunu sürdüreceğini e, sanıyor yanılgısı içerisinde. E, sadece e, Türkiye'nin e, Kürtsüz, Alevisiz, Ermenisiz, Süryanisiz olması gerektiği yönünde bir dış politika yürütüyor. Dış politikayı bu anlamda e, ipotek etmiş durumda, kapitülasyonlar vererek.
Ama bunun sahada bir karşılığı yok. Nasıl olacak peki? Yani sahada işte Süveyde'de bir özerk yönetim oluştu.
E,
Aleviler özerklik istiyor. E, Kürtler ve Kuzeydoğu Suriye'de yaşayan halklar bir özerk yönetim kurmuşlar. Öte yandan Suriye'nin bütününde e, Arapların hepsi H T Ş'yi veyahut da e, Selefist bir rejimi desteklemiyor. Çünkü Suriye sosyolojisinde çok e, milyonlarca seküler e, Arap vatandaş da yaşıyor. Nasıl olacak peki? Sahada olmayan bir şey Türkiye nasıl sağlayacak sence? Sağlayabilir mi?
evet, e, hadi şöyle ipin ucunu kaçırdığı için, freni patlamış kamyon gibi hareket ettiği için e, ne yapacağının şaşkınlığı içerisinde. Bunun için e, bir adım attı, atıyor, o adımdan geri ad, cayamıyor, geri adım atamıyor, daha ileri götürmeye çalışıyor. Daha ileriye e, götürmeye çalışırken halkları e, bir şeyden uzaklaştırıyor. E, Suriye'nin bütünlüğünden, Suriye'nin merkezinden, Şam'dan uzaklaştırıyor. Dolayısıyla aslında e, Suriye'deki bölünmeyi de Türkiye tetikliyor aslında. Suriye'deki ayrışmayı da Türkiye tetikliyor. E, şöyle örneğin yirmi sekiz bir Mayıs arası, yirmi sekiz Nisan bir Mayıs arasında Şam'da Dürzüler üzerinde pogrom denendi H T Ş tarafından ve Suriye Milli Ordusu tarafından. E, ondan sonra ne oldu? on Mart iki bin yirmi beşte yine e, Aleviler üzerinde Lazkiye, Tartus, Banyas, Ceble bölgesinde, Hama, Halep bölgesinde Aleviler üzerinde pogrom denendi, şey yapıldı. E, bu son döneme geldiğimiz zaman yine e, yirmi altı yirmi yedi Ağustos'tan beri, yirmi sekiz Ağustos'tan beri Şam'da bu sefer e, Sümeriye Mahallesi'nde Alevileri tehcir etme politikası güdülüyor. Oysa ki aslında e, Türkiye dış politikasının yapıcıları, dış politikasının e, üreticileri fark etmesi lazım ki bu halkları uzaklaştırır, bu halkları bir araya tutmaz, bu Suriye'nin bütünlüğünü böyle sağlanmaz. Türkiye halen e, şu yanılgıyı taşıyor. Soğuk savaş döneminin zihniyetiyle, aklıyla hareket ediyor. İran'da Hamaney de o şekilde hareket ediyor. Yemen'deki Yemen'in başına gelenlerin sebebi de nasıl ki Hamaney ise e, Suriye'deki halkların başına gelmesinin temel sebebi de A K P rejimi, A K P yönetimi.
Evet.
E, halen Soğuk Savaş dönemindeki Sovyet blokuna karşı NATO'nun Türkiye'yi e, Güney kanadı olarak, Güney Doğu kanadı olarak eskisi gibi koruyacağını sanıyor. Eskisi gibi Avrupa Birliği ülkelerinin kendisine sahip çıkacağını sanıyor. E, kendisini istediği e, angajmanlara, istediği e, politikalara, e, manevralara, operasyona destek olacağını sanıyor. Oysa ki başka bir denklem var gerekiyor. Yani siz Suriye'ye
Evet. Peki bu denklem içerisinde tabii yeni bir durum da var Suriye'de. Ee, İsrail faktörü de var. İsrail-Türkiye arasında da bir çekişme izleniyor. Bunu nasıl yorumluyorsun? Özellikle Suriye üzerinde, üzerinde İsrail-Türkiye arasında ciddi bir çekişme olduğunu düşünüyor musun?
e, evet, bazıları şey diye addediyor ama işte danışıklı dövüş gibi addediyor ama e, ciddi bir e, çekişme yaşanıyor. E, neden o çekişme yaşanıyor? Çünkü e, şöyle de söylenebilir. Aslında Türkiye A K P yönetiminin ihtiraslarına karşın e, yetenekleri, imkanları o ihtirasları karşılamayacak düzeyde. Yani Türkiye işte e, Somali'ye asker gönderiyor, Katar'a gönderiyor, Libya'ya gönderiyor, Dağlık Karabağ'a gönderiyor, işte e, şeye gönderiyor, e, Şam bölgesine yerleşmeye çalışıyor, Şam'ın güneyine, Hama'ya, e, Palmira'da T dört üssüne yerleştirmeye çalışıyor, Hama havalanına yerleşmeye çalışıyor. Lazkiye bölgesinin kendisine vermesini istiyor. Oradaki e, Akdeniz havzasını kontrol etmek için, doğalgaz e, boru hatlarını kontrol etmek için, Kıbrıs'ı kontrol etmek için oradaki üslerin kendisine vermesini istiyor ama buna karşı da başka aktörlerin e, şeyi görmüyor. Bak da başka aktörlerin de planları, projeleri, stratejileri olduğunu görmüyor. Suriye jeopolitiğini sadece kendisini kontrol edeceğini farz ediyor. Suriye jeopolitiği üzerinden bir ihvan koridoru, Selefi koridor oluşturmaya çalışıyor. Bu da İsrail'i rahatsız ediyor. Ee, bu yüzden İsrail e, çok agresif davranıyor. Örneğin e, az önce dediğim e, e, ihtira, e, yetenekleri, Türkiye'nin yetenekleri ihtiraslarını karşılamıyor. Bunu biz şöyle nerede gördük? Ee, örneğin e, Şubat iki bin on yedide biz bunu çok çarpıcı bir şekilde görmüştük. E, Elbap'ta Rusya Suriye savaş uçakları T S K'yi vurmuştu. E, yirmi kadar asker hayatını kaybetmişti. Yine Şubat iki bin yirmide Rusya İdlib'de T S K mevzilerini vurmuştu. Onlarca asker hayatını kaybetmişti. Buna karşılık e, Putin Moskova'ya çağırmıştı. Kapıda bekletmişti. Alay etmişlerdi. E, ka-, e, görüntülerini beklerken yayınlamışlardı. Kronometre kapıya koymuşlardı. Bir şey yapamamıştı. Şimdi örneğin İsrail e, Şam'ın güneyinde yirmi altı yirmi yedi Ağustos'ta yine vurdu. Orada yerleşmeye çalıştığı bazı e, işte radar gözleme cihazları kurmaya çalıştığı e, tesisleri vurdu. E, Şam'ın dibine, saraya yakın noktaya indirme yaptı, arama yaptı. Yine ne H T Ş karşılık verebildi, ne Suriye Milli Ordusu karşılık verebildi, ne T S K karşılık verdi. Şeyde de veremediler. İsrail yine Hama bölgesinde de e, T yüz, T dört, e, T I A S hava üstündeki e, bombardıman sonrasında da karşılık veremedi. Şu, yapabildiği şu, e, yirmi iki Arap ülkesi var, işte e, Cidde Merkezi İslam İşbirliği Teşkilatı var, elli yedi üyesi var. E, Nutuk mahallinde İsrail örneğin e, Suriye'de e, e, cirit atıyor, Suriye'de devriye atıyor ama e, Ankara A K P yönetimi İslam dünyasına nutuk atıyor. Yapabileceği bu ama mesele e, Aleviler olunca, mesele Dürziler olunca, mesele Kürtler olunca bir bakıyorsunuz ki çok üst perdeden e, işte şunu yapılabilir, bu yapılabilir, işte operasyon yapılır. Bu tür şeyler, e, argümanlar kullanabiliyorlar. Oysa ki Türkiye Suriye'ye demokrasi götüreceğini e, söylüyor ama e, nasıl demokrasi götürecek? Kayyum atayan belediyelere, Kürt belediyelerine e, ortak e, ne diyorlardı ortak belediyelere e,
Kent uzlaşısı.
kent uzlaşısı belediyelerine kayyum atayan bir zihniyet Suriye'ye şey götürebilir mi? Demokrasi götürebilir mi? E, bazı partileri Y S K'yı atlayıp Anayasa Mahkemesi'ni gibi kurumları atlayıp e, dizayn etme politikasıyla, e, kongrelerini iptal etme politikasıyla, siyasetçileri onlarca yıl hapiste tutma politikasıyla şey e, Suriye'ye şey, götürülebilir mi? Cumartesi annelerini sürükleyen bir aile, zihniyet, cumartesi annelerinin ancak sekiz on kişinin açıklama yapabileceğini söyleyen bir zihniyet, Tele bir gibi televizyonları beş gün kapatan bir zihniyet, Suriye'ye e, H T Ş'yi nasıl demokratikleştirecek? E, Dolayısıyla o, burada e, nasıl ki e, oradaki örneğin Kuzey ve Doğu Suriye halkları ne istiyor? Kürtler, Ermeniler, Suriyeliler, Araplar, Çerkezler, Türkmenler, e, Ezidiler. E, oradaki temel argüman e, deniyor ki eşit halklar, hiç, kim, hiç kimsenin, hiç kimli, hiçbir kimliğin, hiçbir dilin başka bir dile kimliğe üstünlüğü olmadan eşit şekilde bütün dillerin eşit olduğu, e, Kürtlerin Kürtçe, Arapların Arapça, Ermenilerin Ermenice, Süryanilerin Sürme, Süryanice, Türkmenlerin Türkmence eğitim yaptığı, televizyonun, radyosunu, e, gazetesini kendi ana dilinde açtığı bir Suriye e, hayal ediyor. Suriye istiyor. Bunun fazlasını istemiyor. Kendi belediye başkanını kendisi seçmek istiyor. Ben belediye başkanı seçtiğim zaman e, Ankara'dan, Suriye'den kimse buraya kayyum atamasın diye bir e, yeni anayasa talep ediyor. E, o yüzden Suriye'de Eylül ayında yapılması planlanan atanmış e, parlamento seçim sistemine karşı duruyor, kabul etmiyor.
Evet.
E, kaymakamımı kendim seçeyim, valimi kendim seçeyim. E, o yüzden e, diyor. Ama dolayısıyla İsrail ile Türkiye arasındaki çekişmeye dönersek İsrail e, hem Kıbrıs üzerinde ciddi bir etki yaratacak bir potansiyel taşıyor.
Evet.
E, Kıbrıs e, oldukça
Şimdi evet, biz o Kıbrıs'la ilgili soruyu şöyle sorayım, sen oradan devam et. Çünkü yedi Ekim iki bin yirmi üçte Hamas İsrail'e saldırdıktan sonra tabii bütün dengeler kırıldı ve K C K Yürütme Konseyi üyesi Sayın Duran Kalkan bir yazı yazmıştı o zaman. Da bir elbette bir konuşma yapmıştı bu televizyonda, Medya Haber'de. Demişti ki dananın kuyruğu Kıbrıs'ta kopacak. Yani iki bin yirmi üç yedi Ekim'den sonra bunu söylemişti. O zaman hep herkes şunu söyledi, bu nereden çıktı diye. Ama görünen o ki yedi Ekim iki bin yirmi üçten sonra en çok konuşacağımız konulardan bir tanesi de Kıbrıs olmaya başladı. Bu son günlerde Kıbrıs daha çok öne çıktı. Şimdi Kıbrıs neden stratejik bir öneme sahip? İlkin oradan başlayalım. Yani iki bin yirmi beşte Kıbrıs neden tekrar son derece stratejik öneme sahip bir ada haline geliyor?
Kıbrıs aslında o hani milattan önce iki bin yılından Miken Yunanların yerleştiğinden beri stratejik bir alan.
Evet.
Çünkü ticaret yollarının üzerinde, baharat yolu üzerinde baharat ticareti yapılırken Lazkiye gibi Kıbrıs'ın etrafındaki limanlara baharatlar aktıktan sonra Avrupa'ya taşınıyor. Avrupa'nın varlıklı insanlarına taşınıyordu ki Avrupa için baharat çok hayati, çok önemli bir e, madde olarak kabul ediliyordu. Nasıl ki bir dönem kahve e, önemliyse kahve için İngilizler e, plantasyonlarda binlerce, on binlerce yıllara e, her yıl e, siyahi can verdiyse o baharat yolları içinde bedeller ödendi, savaşlar, çekişmeler e, ödendi. E, her dönem farklı bir ürün öne çıkar o ticaret şeyinde. Örneğin e, Şey İstanbul'u e, Osmanlı aldıktan sonra bin dört yüz elli üçte o baharat yolu, İpek yolu kesildikten sonra Avrupa çok ciddi bir bunalım yaşadı. O bunalım sürecinde e, Kristof Kolomb e, sağa sola krallıklara, Portekiz, İspanya krallıklarına başvurup Latin Amerika'ya açılıp orayı işgal etti, orada katliamlar yaptı. Şimdi Kıbrıs'ın öyle bir ağırlığı var. Orada ticaret bir dönem e, gıda ticareti üzerinde etkiyken şu anda e, şey ticareti önemli. E, gemi ticareti ve e, doğalgaz ticareti, petrol ve doğalgaz boru hatları. Örneğin e, Akdeniz'de e, Hindistan'dan gelecek Birleşik Arap Emirlikleri üzerinden, e, oradan karadan Suudi Arabistan üzerinden e, İsrail'e kadar e, gelecek bir e, İmek koridoru. Yine e, İsrail'in e, üzerinde çalıştığı e, Kızıldeniz üzerinden e, şeyle ortak olduğu, e, Ürdün'le ortak olduğu Körfez'den e, bir hat çekme e, projesi var. E, Suudi Arabistan'ın yine Kızıldeniz'in orada iki bin on üç Neom projesi, e, Silikon Vadisi teknoloji projesi söz konusu. Orada ciddi bir e, üretim potansiyeli var. Yine e, Türkiye'ye alternatif olarak örneğin e, Rusya'ya ve Çin'e alternatif enerji koridorları düşünülürken aslında Türkiye'ye alternatif de koridorlar düşünülüyor. Çünkü Türkiye Rusya'ya karşı e, şeyde öne çıktı. Bakü, e, Hazar Denizi petrol ve doğalgazında öne çıktı. Ona alternatif olarak e, Banyas ve e, Kerkük arasındaki boru hattının da yeniden canlandırılması e, gündemde. Akdeniz'e o borunun taşınması. Şimdi dolayısıyla küresel güçler e, ve İsrail bu alanı e, Türkiye'ye bırakmak istemiyor. Tek başına Türkiye'nin yönetmesini istemiyor.
Yani
Özellikle İsrail,
o zaman evet, o zaman bu toplamda Kıbrıs yeni krizin merkezi mi oluyor yani?
e, evet, e, şöyle merkezi, çünkü hem karaya yakın, Levant bölgesine yakın, hem Akdeniz'deki e, doğalgaz potansiyelinin taşınması söz konusu. Kıbrıs üzerinden e, ya Girit üzerinden taşınacak ya da kara üzerinden eğer e, Suriye ile anlaşırlarsa o, o hattan e, taşınacak. O bölgenin kontrolü önemli. Hem ticaret e, kontrolü. Örneğin Yemen'deki Husilerin ticaret gemilerine saldırılar düzenlenmesi sonrası dünya ticaret tedarik zinciri alt üst oldu. Sırf Güney Afrika burnuna gemiler gittiği için, gecikme yaşandığı için, dolayısıyla bu hatta gecikmenin olmaması gerekiyor. Kıbrıs'ın ve Kıbrıs'ın hakim gücün de bölgeyi domine etmemesi gerekiyor. O şey küresel güçlerin ve İsrail'in anlayışına göre. İsrail şunu da planlıyor.
E, İran bölgeye hakimdi, Suriye'ye hakimdi, domine ediyordu. Türkiye, Libya, Suriye ve Kıbrıs hattında, e, e, Gazze, Filistin hattında e, İran gibi bir güç haline gelmesin. Onu, onu istiyor. Dolayısıyla Kıbrıs'ın şöyle bir keşfi de oldu İsrail tarafından son dönemde.
Evet.
Örneğin A B D yavaş yavaş Fransa yerleşiyor. İşte e, güney hattında Kıbrıs'ın güneydoğusunda Lakarna bölgesi, güneyde e, Limasol bölgesi, güneybatıda e, e, yine e, ki bölge. O bölgede e, İsrail'de yerleşiyor. Fransa üstte yerleşiyor. İngiliz üsleri zaten var e, Dikelya e, bölgesinde.
Yani burada ciddi bir askeri yığınaktan bahsediyoruz değil mi? Yani bir e, ekonomik yerleşmeden bahsetmiyoruz.
Evet. İsrail, İsrail o bölgede tatbikat da yaptı Kıbrıs'la beraber. İsrail sık sık e, Kıbrıs'la görüşüyor, sık sık Yunanistan'la görüşüyor, Mısır'la ortak toplantılar yapıyor. Örneğin en son işte yirmi dokuz Ağustos'ta A B D'de kongreye bir tasarı sunuldu ve tasarıda Türkiye'nin e, bölge için risk olduğu addediliyor ve e, bu risklerin önlenmesi gerekiyor. Hem Kıbrıs için hem bölge ülkeleri için risk olduğunu ve Kıbrıs'taki T S K üslerinin denetim altına alınması gerektiğini söylüyor. Bunun için örneğin gerekirse A B D silahlarını Kıbrıs'ta kullanılmaması gerektiğini söylüyor. Yine aynı hemen dönemde Kıbrıs'ın Dışişleri Bakanı Türkiye'nin e, hayati risk taşıdığını söyledi bölge için. İsrail de İran'la savaşta Kıbrıs'ı e, önemli oranda keşfetti. Daha önce ilişkileri vardı, şey vardı. Çünkü Kıbrıs bir yüzen ada gibi, bir e, savaş gemisi, uçak gemisi, SİHA gemisi gibi e, olduğunu fark etti. Çünkü e, İran'ın füzelerinin önemli kısmını e, Kıbrıs'taki A B D, İngiltere, oradaki e, askeri güçler e, düşürdü ve İsrail o bölgeye gemiler gönderdi, o bölgeye uçaklarını gönderdi, selamet e, uçakların vurulmaması için. Dolayısıyla bir manivela, bir sıçrama alanı İsrail için de Kıbrıs. Eğer Türkiye, bundan sonra biz şunu görebiliriz örneğin. Türkiye eskisi gibi iki bin yirmi iki bin yirmi birdeki gibi Navtex'ler ilan edip Yunanistan gemilerini yıldırıp o bölgeden gönderemeyebilir. Çünkü Soğuk Savaş döneminde Türkiye bundan faydalanıyordu. Sovyetlere karşı Türkiye destekleniyordu, kollanıyordu ki yirmi, yetmiş dört harekatı da tam da Nixon'un Watergate skandalıyla uğraştığı döneme denk geldi. Onlar içe kapanmışken öyle bir şey gerçekleşmişti.
Evet.
Ama bu dönemde o soğuk savaş dönemi yok. Eskisi gibi destek bulamıyor ve artı İsrail'de A B D'nin aslında örtülü politikalarını bu şekilde yürütüyor. A B D doğrudan Türkiye ile bazı yerlerde çekişmek yerine e, Almanya Başbakanı'nın dediği gibi İsrail'e bazı politikalarını yaptırmaya çalışıyorlar. Bazı e, şekilde. Dolayısıyla İsrail, e, Türkiye'nin gemilerinin orada istediği gibi sondaj yapmaları, sismik arama yapmalarını ya da Navtex ilan edip istediği eskisi gibi dolaşabileceğini engellemeye çalışır. Fren koyar, Orada bir ciddi kriz böyle çıkar. Yine İsrail orada T S K varlığını A B D'nin örtülü desteğiyle de e, çıkarmak için bazı manevralar, bazı hamleler e, yapabilir. E, çünkü A B D iki bin yirmide zaten Kıbrıs'a silah ambargosunu kaldırmıştı.
Peki.
Normalde ambar, iki tarafta ambargo halindeydi.
E,